Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, modelimi anlatırken de üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde e, Nako Lux Minnoş bebe yünü. Modelimiz yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşmakta arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek üzerinden modeli anlatacağım sizlere. Ben öncesinde hazırlıklarımı yaptım, ilmeklerimi attım, birkaç sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. E, şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız buyurun beraber başlayalım. Şimdi ön yüzden ilk sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, beş düz ördüm. Tekrar iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sıramı yapmış oluyorum. Modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz örüyorum. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyorum arkadaşlar. Arka yüzde ikinci sıradayım. iki tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlamış oluyorum. Üçüncü sıra ön yüzde arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters, yine beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. beş düz iki ters şeklinde yine örüyoruz bu sırayı da. Yani ör, ör, ilmekleri gördüğümüz gibi örüp üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sırayı da tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayım arkadaşlar.
Şimdi arka yüzde dediğim gibi dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şimdi burada beş tane tersimiz var. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm ve son kez doluyorum ve ters ilmeğimi örüyorum. Yani ters ilmeklerimizin arasına birer tane artırmış olduk. İki tane düz örüyorum arada. İpi bana doğru aldım ve doladım ipimi şişime, bir ters ördüm. Doladım, bir ters ördüm. Doladım, bir ters ördüm. Doladım, bir ters ördüm. Doladım ve son tersimi de örüp iki de düzümü örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden sıramızı böylece tamamladık. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada ilmekleri artırmıştık ilmeklerin aralarında. Şimdi şöyle düzlerimi şişime alarak o artırdığım doladığım ilmekleri şişimden bırakıyorum. Böyle ilmeklerimi açıyorum. Bakın beş tane ilmeğimi açmış oldum. Hepsini sol şişime tekrar geri takıyorum. Buraya bir dolama yapıyorum, bir artırma yapıyorum ve beş ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmadan bir kez doluyorum ve bir kez daha örüyorum. Yani üç ilmek çıkarmış oldum. Bir de burada artırmıştım, dört. Şimdi tekrar bir daha artırma yapıyorum ve iki ters örüyorum. Yani burada o zaman ne oluyor? beş ilmekten beş ilmeğimizi tekrar geri yapmış oluyoruz. İlmek sayımızda bir değişiklik olmuyor. Düzümü tekrar aldım. Bu artırdığım ilmekleri şişimden çıkararak beş tane düzümü tekrar geri sol şişime alıyorum. Önce bir dolama yapıyorum, artırma yapıyorum burada. Sonra bu beş ilmeği birden bir kez örüyorum. İpimi doladım. Bir kez daha ördüm. Bakın bir artırmıştım. üç de burada ilmeğimiz var. dört oldu. Şimdi bir kez de doluyorum. beş oluyor. Ve iki tane ters ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şu an örnek anlaşılmıyor tam olarak arkadaşlar. Arka yüzde altıncı sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz örüyorum. beş tane ters. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Yine iki tane düz, beş tane ters.
iki tane düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bakın altı sırada modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Yani şu an tam anlaşılmıyor. Ee, isterseniz birlikte bir kez daha kuralım. Daha iyi anlaşılabilir. Şimdi tekrar modeli ilk kurarken yaptığımız işlemlerin aynılarını yapıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. İpi bana doğru aldım. iki tane ters, beş tane düz. iki tane ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da ilmeklerimi gördüğüm gibi yine örüyorum. iki düz, beş ters şeklinde sıramı örüyorum. iki düz, beş ters. Arka yüzdeyiz. İkinci kez modeli kuruyoruz ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Şimdi ön yüze tekrar üçüncü sıraya geliyoruz. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, beş düz şeklinde sıramı tamamlayacağım. Yani ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz. Evet, üçüncü sırayı da ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi dördüncü sıra ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Burada beş tane tersim var. Her birinin arasında birer artırma yapıyorum. Bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters doladım ve son ilmeğimi de ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve doladım. Bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters ördüm ve iki düz örüp sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Beşinci sıradayız.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu doladığım ilmekleri bırakarak ilmeklerimi açıyorum, beş ilmeğimi. Bu beş ilmeğimi sol şişime taktım. Buraya bir iplik dolu, yani ip, ipimi şişime doluyorum. Şu beş ilmeği hepsini birlikte örüp sağ şişime alıyorum. Çıkarmadan bir kez doluyorum. Tekrar örüyorum. Ve şişime ipimi dolayarak iki tane ters örüyorum arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. Yine dolayarak ördüğümü doladığım ilmekleri açıyorum. Bu beş ilmeği ilmeğin hepsini sağ şiş, sol şişime alıyorum. Şişime ipliğimi doluyorum. beş ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha örüyorum. İpi bana doğru aldım ve bir kez de doladım. İki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve altıncı sırada ilmekleri gördüğüm gibi kenar ilmeğini örmeden aldım. iki düz, beş ters. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum arkadaşlar. iki düz, beş ters. Bu aynı zamanda bizim son sıramız. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Altı sırada bir model kendini tekrarlayan bir model. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modeli iki kez birlikte kurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben büyük bir parçada da örmüştüm. Bakın daha büyük bir parçada kamera arkasında örüp hazırlamıştım. Şöyle arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bu beraber ördüğümüz, Lila ile ördüğümüz model. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Herkesin rahatlıkla örebileceği bir model. Birçok örgülerinizde yetişkin, çocuk, bebek fark etmez. Birçok örgünüzde kullanabileceğiniz bir model. Anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde yelek, süveter, hırka hiç fark etmez. Birçok yerde kullanabilirsiniz bu modeli arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.